Hepinize merhaba arkadaşlar. HK kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ezjet'in uzun kullanım testi videosunu paylaşacağım. Bu ürünün bir benzeri veya aynısı veya farklı bir isimden BİM'e geldi ve 30 liraydı. Almadım çünkü bu var diye almadım. Şimdi ben bunu uzun süredir kullanıyorum. Bir yılı falan buldu. Şimdi size bunun uzun kullanımda neler yarattığını, ne gibi sorunlar çıkardığını söyleyeceğim. Öncelikle arkadaşlar şunu sökelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu sert plastik, tamam mı? Bu çatladı. Çatlak yerini bulursam göstereceğim. Bir de bunu tabi sıkıyoruz. Sıkarken herhalde fazla mı sıktık nasıl bilmiyorum. Şuradan galiba çatladı, evet bakın şuradan. Tam şuradan bir çatlak oldu. Bu basınçlı su fışkırttığı zaman buradan kılcal su damarları böyle çıkıyor. Yani kullanırken sağınız solunuz ıslanıyor. Yani su fışkırtıyor buradan ama az bir şey. Biz bunu engellemek için şuraya gördüğünüz gibi bant çektik. Bu arkadaşlar yalıtım bandı gibi bir şey var, böyle çektik. Yalıtım malzemesi. Normalde işte borularda falan kullanılan yalıtım malzemelerinden çektik. Fakat bu da çok fazla yani sorunumuzu azalttı ama gidermedi. Dediğim gibi bu ürünü veya benzerini alırsanız sorunlarınızdan biri şunun çatlaması veya bu sert plastik olduğu için bunu yere koyduğunuz zaman çok çok kolay kırılma olabilir. Bakın bu da yine sert plastik ama bu biraz daha şey. Bu biraz daha böyle cam gibi düşünebilirsiniz. Plastik ama dediğim gibi bunu kullanırken yine yumuşak bir zemine veya kovanın içine koyacağınız sürekli. Buna dikkat edeceğiniz. Bunun çatladı. Bizde olan şey bu birincisi. İkincisi şu önü dönüyor ama arkadaşlar şeyden de olabilir. Sudaki kireçten de olabilir. Bunun önünün dönmesi çok zorlaştı. Zaten ilk aldığımda da zordu ama biraz daha dediğim gibi bu biraz daha zorlaştı ve zor dönüyor. Çok zor dönüyor. Ama o yine sorun değil. Çalışıyor, dönüyor. Fışkırtmada herhangi bir sorunu yok. Güzel su atıyor. Üçüncü probleme gelelim. Üçüncü problem de şu mandalı. Mandal, evet bakın şöyle bakın. Görünüyor mu bilmiyorum. Biraz yakınlaştı. Arkadaşlar çok şöyle hareket ettirince şu tam ortadan bir çatlaklık var. Bakın. Görülüyor mu tam bilmiyorum kameradan ama. Şimdi bunu kapama, normal püskürtme ve sabunla püskürtmeye alınca şu çatlaklık hani hemen kırılacakmış gibi his veriyor. Şu an çatlak. Şöyle yapayım tekrar. Yani bunu şöyle kullanırken bakın çıt diye ses geliyor. Ben yavaş yavaş sürekli. Bakın şuradan bir çatlaklık var. İki taraftan da ortadan çatlamış. Bu da yine sert plastik.
Yani bunlar nasıl diyeyim size? Bu mandal her an elimizde kalabilir. Şu an kullanıyorum ama son demleri olabilir. Yine düştüğü zaman veya hızlı bir şekilde açıp kapama yapacağınız zaman çat elinizde kalabilir. Dediğim gibi bu da bir handikap. Yani uzun kullanımda karşınıza çıkacak sorunlar. Şu bağlantılarında herhangi bir sorun yaşamıyorum. Bu mandallı şeyleri kullandım. Bunlar gayet iyi. Bunu da yine BİM'den almıştık. Bahçe hortumu uzayıp kısalıyor. Şöyle mandallı. Bunu sürekli kullanıyorum. Bunda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Zaten sök tak yapıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar problemleri söyledim. Ürün fiyat performans ürünü. Uzun süre kullandık. Yani haftada bir kez veya iki haftada bir kez en az araba yıkıyorsunuz. Ve uzun süre kullanıyorsunuz. Bu şekilde sorunları oluyor. BİM'e geldi yine aynısı, dediğim gibi 30 liraydı. Bu şekilde çok sorular geldiği için böyle bir video çekmek istedim. Bu ürünümüzde böyle uzun kullanım testi olmuş oldu. Bu şekilde arkadaşlar kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.